Evet, gerçekten şu anda bu videoya nasıl başlayacağım, neler konuşacağım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sizlerden sadece tek bir ricam var. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Gerçekten sizlerin yardımına ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Evet, şimdi daha fazla laf uzatmadan videomuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Ama ondan önce size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben YouTube'a Ben Alfa kanalıyla başlamadım. Bundan daha önce arkadaşlar birçok defa kanal açtım. Bazılarını kapattım, bazılarını kendim bıraktım. Bazıları kapandı arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman benim tek hayalim beni seven ve destekleyen bir kitlemin olması ve bunun için de sürekli çalıştım arkadaşlar. Sürekli değişik içeriklere yöneldim, değişik konseptlere yöneldim arkadaşlar. Ben bu YouTube arkadaşlar 2016 yılından beri yapıyorum diyebilirim arkadaşlar. Yani 2016 yılından beri YouTube'a videolar çekiyorum, içerikler üretiyorum diyebilirim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi tek amacım beni seven ve destekleyen bir kitlemin olmasıydı. Ve arkadaşlar gerçekten bugünlere gelene kadar çok fazla zorluk çektim arkadaşlar. En zoru da arkadaşlar siz bir işe başlıyorsunuz, o işte gelişiyorsunuz, sizin abone sayınız artıyor. Abone sayınız arttığı anda arkadaşlar bir anda izlenmeleriniz çok düşüyor arkadaşlar. Ve gerçekten arkadaşlar bu bayağı sinir bozucu bir şey. Şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Siz yıllarca bir şey üzerinde çalışıyorsunuz ve bir gün o çalıştığınız şey tamamen ortadan yok oluyor. O anki psikolojik haliniz gerçekten çok kötü olurdu arkadaşlar. Bu YouTube'da tamamen böyle bir şey arkadaşlar. Örnek veriyorum, size abone olan izleyiciler sizin videolarınız izlenmiyor. Örnek veriyorum, siz 10.000 abonesiniz. Sizin videolarınız sadece 20 kişi izliyor, 30 kişi izliyor arkadaşlar. Bu gerçekten arkadaşlar koyan bir özellik. Gerçekten insanı çok fazla üzüyor arkadaşlar. Şimdi bunun ne alakası var Alfa diyebilirsiniz. Hemen arkadaşlar direktmen konumuza geçiyorum. Arkadaşlar ben bu Ben Alfa kanalında Brawl Stars videolarıyla başladım. Brawl Stars videolarıyla 7500 aboneye geldim. Ama arkadaşlar daha sonrasında Brawl Stars kitlem nasıl desem <laughs> beni bıraktı diyebilirim yani. Artık Brawl Stars izlenmemeye falan başladı arkadaşlar. Ben 7500 aboneydim. Önceden bir video atardım arkadaşlar. 1000-2000 izlenirdim. 7500 aboneydim işte arkadaşlar. Yavaş yavaş Brawl Stars bitmeye başladığı anda benim videolarımı sadece 50-100 kişi izlemeye başladı. Bu da arkadaşlar gerçekten insana bayağı koyuyordu. Düşünsenize siz sürekli bir şey üzerinde çalışıyorsunuz. Aylarca, yıllarca çalışıyorsunuz. Bir anda arkadaşlar o çalıştığınız şey ortadan tamamen kayboluyor. Sizin saatlerce uğraştığınız videolar, editler hepsi boşa gidiyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben içerik değiştirmeye başladım. Çocukluğumun oyunu olan Minecraft'a dönmek istedim. Brawl Stars'tan bayağı sıkılmıştım arkadaşlar. Minecraft'ta edit kanalı olmayı planladım arkadaşlar. Her zaman şu diyordum. Minecraft Türkiye'nin bir edit kanalı yok. Ben de Minecraft YouTuber'ların özel bir edit videoları yapayım dedim arkadaşlar. Ve belki bir gün ileride YouTube Türkiye'nin en büyük Minecraft edit kanalı olurum diye kendim böyle hayaller kuruyordum arkadaşlar. 7500 aboneyken arkadaşlar ilk 3 ay böyle Minecraft özel editler falan yaparken attığım her video 50-100 deniyordu. Artık arkadaşlar tamamen o kadar bunalmıştım ki kanalı bırakacaktım neredeyse. Ama arkadaşlar bir gün bir ivme yakaladım arkadaşlar ve bir yükseliş yaşadım. O yükseliş yaşadıktan sonra arkadaşlar sürekli her gün 2-3 video atmaya devam ettim. Ve sonunda arkadaşlar gerçekten beni seven ve destekleyen bir kitlem olmuştu. Yani attığım editler vesaire falan gerçekten güzel izlenme sayılarına ulaşıyordu. Günlük 30 bin 40 bin izleniyordum. Ve de arkadaşlar bu beni gerçekten çok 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 mutlu ediyordu. Ama arkadaşlar ilerlemeye başladıktan sonra yavaş yavaş düşünmeye başladım. Dedim ki Alfa sen bunu yapıyorsun ama sen bir edit kanalısın. İnsanlar seni tanımıyor. Ama sen bu YouTube'a başlarken her zaman tek amacın seni seven ve destekleyen bir kitlenin olmasıydı.
O yüzden artık kendi içeriklerini, kendi videolarını üretmek zorundasın diye düşünüyordum arkadaşlar. Çünkü 16.000 abone olduk artık. O yüzden artık kendi içeriklerimi, kendi videolarımı üretmek zorundaydım gibi geliyordu. Çünkü gerçekten beni seven ve destekleyen bir kitlemin olmasını istiyordum. İnsanlar beni ben olduğum için sevmesini istiyordum arkadaşlar. Ve de ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, artık kendi içeriklerimi, kendi videolarımı üretmeye başladığım zaman gerçekten heyecanlanmaya başlamıştım. Acaba izleyicilerin tepkisi ne olacak? Beğenecekler mi? Bir de arkadaşlar videolarıma gerçekten çok fazla özen gösteriyordum. Çok fazla uğraşıyordum. En son attığım Minecraft Steve'in hikayesi videosuna yaklaşık bir gün boyunca uğraşmıştım. Ama video herkes tarafından çok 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 az izlenmişti. YouTube videoyu kimseye önermemişti. Öneren kişilerin de çoğu videoyu izlememişti arkadaşlar. Ve de arkadaşlar beni gerçekten bayağı bir üzdü. Tekrardan en başa dönüyordum arkadaşlar. Nasıl 7500 abone olduğum zaman 50 kişi beni izliyorsa şu anda da 16.000 aboneyken tekrardan beni 250-300 kişi izleyecek diye korkuyordum arkadaşlar. Sebebi ise arkadaşlar varımı yoğumu vermişim. Gece gündüz çalışmışım. Sürekli edit yapmışım. Sabahlara kadar video içeriği araştırmışım. Sonunda abone sayım yükselmiş ama tekrardan çok az izlenmeye başlamışım arkadaşlar. Gerçekten bu insanı psikolojik olarak çok etkiliyor arkadaşlar. İnsana tamamen YouTube'u bırakma düşüncesi oluyor arkadaşlar. O yüzden de gerçekten bu olay beni bayağı kötü bir etkiledi arkadaşlar. Kendi içeriklerimi üretmeye başladığım zaman videolarım neredeyse herkes tarafından çok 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 az izlenmeye başladı. Artık kendime şunu söylemeye başladım. Alfa yeter artık be, olmuyor senden. Yıllarca bu iş için çabaladın ama maalesef olmuyor, görüyorsun. Ne zaman bir şeyler yapmaya başlasan, ne zaman bir ilerleme kat etmeye başlasan bir şekilde duruyorsun, bir şekilde ivmeyi yakalayamıyorsun. Bir şekilde batıyorsun yani, olmuyor. Zorlama daha fazla ile alakalı düşünmeye başladım arkadaşlar. Ve de YouTube kanalını bırakmaya karar verdim diyebilirim yani. Şu an önümde iki seçenek var arkadaşlar. İlk seçenek ya eskisi gibi Minecraft editleri atacağım. Doğukan abi yani Adal özel editler yapacağım. Onun haricinde Minecraft YouTuber'ların nokta nokta anları bir nokta nokta anlarıyla alakalı videolar yapacağım. Ama hiçbir zaman beni sen ve destekleyen bir kitlem olmayacak gibi geliyor yani bu videoları yaparak. İkinci olarak da arkadaşlar ya da kendi içeriklerimi üretmeye başlayacağım. İzlenme umurumda olmayacak. Sürekli kendi videolarımı atacağım. İzlenme sayısı bir gram bile umurumda olmayacak. Beni sen ve destekleyen bir kitlem olmasını belki de bu şekilde sağlayacağım. Belki şu anda beni sen ve destekleyen bir kitlem vardır. Gerçekten bunu hiç bilmiyorum. Çünkü yaptığım Minecraft editleri daha önce YouTube Türkiye'de yapılmış editlerden değil arkadaşlar. Hepsi neredeyse ilk editler. Minecraft YouTuber'ların nokta nokta anlar videolarından bahsediyorum. Örnek veriyorum, Minecraft YouTuber'ların hardcore'da ölümleri, hardcore'da ölümden dönen Minecraft YouTuber'ları ve benzeri gibi videolarımdan bahsediyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar eskisi gibi Minecraft editlerinden devam edeceğim arkadaşlar. Yani Minecraft Türkiye'nin belki de en büyük edit kanallarından biri olacağız. Ama belki de hiçbir zaman beni doğru dürüst tanıyamayacaksınız. Belki de hiçbir zaman beni seven ve destekleyen güzel, aktif ve büyük bir kitlem olmayacak. Veya da kendi içeriklerimi üretmeye başlayacağım. Dediğim gibi izlenme sayısı umurumda olmayacak. Sürekli kendi videolarımı atacağım. O yüzden şu anda ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Sizlerin yardımına ihtiyacım var. Şu an ne yapmalıyım? Kendi videolarımı mı üretmeliyim? Yoksa Minecraft editlerinden devam etmeliyim? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Gerçekten şu anda YouTube'u bırakma aşamasındayım. Neredeyse bırakacağım gibi. O yüzden lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Kendi içeriklerimi, kendi videolarımı üretmeye başlayayım mı? Yoksa Minecraft YouTuber'larına özel editleri devam edeyim? Lütfen bunu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.